Herkese merhabalar. Logaritmalı denklemler konumuza devam ediyoruz. Önemli bir uyarıyla başlayacağız. Elimizde tabii ki yine tabanla alakalı gerekli şartlar e, sağlandığını düşünerek logaritma a tabanda fx gibi bir ifadenin, bir fonksiyonun çift kuvveti varsa eğer ve biz bu çift kuvveti aşağı indirmek istiyorsak indirdiğimizde geri kalan fx'in aslında mutlak değer olarak gözükeceğidir. Peki bu niye böyle oluyor? Basit bir örnekle anlatayım. Şimdi logaritma iki tabanında x kare gibi bir şey olsun. Bakın çift kuvvet. Cevap da diyelim dört olsun. Şimdi böyle bir soruyu çözmeye çalışıyoruz. Öğrencinin bunu, öğrencinin biri bunu böyle çözsün. Diğer öğrenci için de sorunun aynısını yazıyorum. O biraz daha farklı düşünerek çözecek. Birlikte değerlendirelim. Şimdi birinci öğrenci şu sonuç kısmını yazarken ikinin dördüncü kuvveti yani on altıyı direkt x kareye eşitliyor. Tabii kimin karesi on altı? Ya dört ya eksi dört diyor ki doğru cevap bu olacak. Neden? Çünkü dört de yazsanız burası on altı oluyor. Eksi dört de yazsanız on altı. Negatiflik, e, negatiflikle ilgili bir sorun yok ortada. Ama alttaki öğrenci önce şu ikiyi başa indireyim dese, sonra bir sadeleştirse, tabii iki çıkıyor. Şimdi çözeyim dese ikinin karesi dört diyerek eksik cevap olacak. Eksi dört cevabına ulaşamayacak. O yüzden çift kuvvetlere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ya da şöyle bir e, ifadeyle, şöyle bir anlatımla e, derdimi söylemeye çalışayım. Mesela e, işte ln x kare olsun fx. Neyse tanım kümelerini falan yazmayacağım. Diğer bir fx de yani tanımlı olduğu en geniş aralıkta olsun iki fonksiyonda. ikiyi başa indirelim. Şöyle bir fonksiyon olsun. Bakın şu fonksiyonla şu fonksiyon aynı fonksiyon değil. Grafiği de aynı değil. Bakın bu fonksiyon negatif değerler alabiliyor çünkü karesini alıp pozitif yapıyor. Bu fonksiyon ise negatif değer alamıyor. Dolayısıyla böyle bir fonksiyon verildiğinde aşağı indirip iki ln x'in grafiğini çizemezsiniz. Eksik olur. Veya böyle bir fonksiyon verildiğinde yukarıya alayım öyle grafik çizeyim diyemezsiniz. Çünkü şu an negatif değer alamıyor bu. ikiyi buraya attığınızda almaya başlıyor. Olayın başı neyse o. Bizim için başlangıç neyse doğru ifade o. Ona göre yorumlarımızı yapacağız. Mesela bakın birinci örneğe başlayalım. Derdimi oranın üzerinde anlatmaya çalışayım. Mesela şöyle bir şey var elimizde. Ln x kare. Bakın ilk verilen ifadeye dikkat edin. X'in karesi. Şu an ben x'e eksi üç de verebilirim. Eksi on da hani denklem olarak bakmayın. Şu an x negatif değerler alabiliyor çünkü karesini alıyorum zaten. O yüzden aşağıda duran e sayısı ln'de logaritmik natürel doğal logaritmada taban e'ydi. E'nin karesi eşittir x kare. Yani bu denklem x kare eşit e kare oluyor.
E iki tarafın karekökünü aldığınızda bu mutlak değerle çıkıyor. Değil mi? O da e olsun. E kimin mutlak değeri e'dir? Ya e'nin ya da eksi e'nin veya hiçbir şey yapmaya gerek yok. Kimin karesi e kare olur? E'nin de eksi e'nin de, değil mi? O zaman cevaplarımız bu ikisi olacak. Dolayısıyla yukarıdaki not onu anlatıyordu. Eğer ifadenin başında üzerinde çift kuvvet varsa ve sen aşağı illa almak istiyorsan lütfen geriye kalanın mutlak değerini al. Çünkü olayın başında onun negatif olma hakkı da vardı. Mutlak değerli o hak korunmuş olsun diyor. Anlaştık mı? Ama olayın başında sana böyle bir şey verir. O ayrı. Hani yani böyle derken şöyle bir şey verir. Atıyorum. Bu ayrı. Burada mesela fx negatif olamaz. Olayın en başı çok önemli. Fonksiyonların ilk doğuş hali. Elimizdeki ilk haline göre yorumlar yaparız. Çünkü en ufak bir müdahale o fonksiyonu değiştirebilir. Bakın yine çift, çift kuvvet var. Bak gördünüz mü? Dördüncü kuvvet. Ne yapacağım? Kök ikinin on altıncı kuvveti eşittir kime? X eksi birin dördüncü kuvveti. Kök ikinin on altıncı kuvveti bir bölü ikinci kuvvet demek. bir bölü iki ile on altıyı çarparsam sekiz yapar. Bu iki üzeri sekiz demek. on altıyı ikiye bölseniz sekiz yapıyor. X eksi birin dördüncü kuvveti. Değil mi? Ne olacak? Şöyle yapalım mı? Mesela bu x eksi birin dördüncü kuvveti. Bu da ikinin karesinin dördüncü kuvveti. Bak dördüncü kuvvet dördüncü kuvvet. Yerde duran ne? X eksi bir. O da ne oldu? ikinin karesi. Demek ki x eksi bir ikinin karesi de olabilir. X eksi bir eksi ikinin karesi de olabilir. Çünkü negatif de olsa dördüncü kuvveti pozitif olacak. Anlaştık mı? Veya şöyle düşünün. X eksi birin dördüncü kuvveti iki üzeri sekizden iki tarafın dördüncü dereceden kökünü aldığınızda yine çift kuvvet yine mutlak değerde çıkacak. sekiz bölü dört iki karesi dört. Demek ki x eksi bir ya dörtmüş ya da x eksi bir eksi dörtmüş. Buradan x ya beşmiş, buradan x eksi üçmüş. Her ikisi de cevap. Zaten burada da öyle oluyor. Bakın ne oldu? X beş oldu. Buradan da x eksi üç oldu. Her ikisi de cevap. Yani çözüm kümemiz eksi üç ile beş olacak. Verilen ilk haline göre yorum yapmak zorundayız. Şimdi buraya gelelim. Kuvvetlerin yeri, yani şu iki ile şunun yerini değiştirebilirim, değil mi? Değiştireyim. X kare buraya geldi. Üzerinde logaritma kök ikiye iki var artık. Hani iki oraya gitti. Bu da seksen bir. Kök ikiye iki karesini alırsanız ikiye dört yapar. ikinin hangi kuvveti dörttür? Şurasının artık iki olduğunu herkes biliyor. E burada x karenin de karesi geldi. seksen bir. X üzeri dört seksen bir. O da üç üzeri dört. Çift kuvvet olduğu için yerde duran x üç de olabilir.
Eksi üç de olabilir. Bakın eksi üçü şuraya koyun, karesi dokuz, pozitif, sıkıntı yok. İlk hali önemli yani. Dolayısıyla bu sorunun çözüm kümesi de eksi üç ile üç olacak. Onu sormuştu zaten. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Yani gerçekten logaritmada böyle dikkat edilecek birkaç nokta var. Bir tanesi budur. Yani çift kuvvetin hiçbir suçu yok. Hani içindekilerin negatif olma hakkı da var demek istiyorum. Daha önce bildiğimiz bir kural geldi şimdi de, hani bunların yerini değiştirebiliriz. Denklemlerde bunu kullanacağız. Bakalım burada neler sorulmuş. Mesela şu iki sayının yerini değiştirirsek ikinci, ikincinin aynısı çıkacak. Bu buraya gelirse beş log x tabanında üç artı yanında yine aynısı log x tabanında üç. İki tane oldu, gördünüz mü? Bir tane bir tane daha, iki tane aynısından geldi. Log x tabanında üç kime eşit? ona. onu ikiye böl beş oldu. O zaman beş üzeri logaritma x tabanında üç eşit beş oldu. Üzeri bir. O zaman bu arkadaş buna eşit oldu. E, o zaman x'in birinci kuvveti üçe eşit oldu. Yani x direkt üç diyebiliriz. Geçelim. Yani bilmediğimiz bir şey değildi. Alttaki soruda da yine benzer bir şey yapacağız. Dikkatli olalım. Şimdi burada tabi sağ tarafta tabanın beş olduğunu görüyorum. Şu ikisinde de bir yer değiştireyim. Ne olacak? beş üzeri ln altı olacak yer değiştirince. Bu da beş üzeri ln kök x olacak. E tabanlar aynı, üstler aynı olacak. Şimdi logaritmalar aynı. Dikkat edin. İçler aynı olacak. altı eşit kök x, iki tarafının karesini alırsam, iki tarafın karesini alırsam x buradan otuz altı çıkar. Şimdi gelelim son sorumuza. Videomuzun buna ayrı bir video çekeyim istedim. Çünkü önemli bir ayrıntı vardı. Şimdi burada bu tarz ifadelerde mesela şu x'in yerini değiştirdiğinizde hiçbir anlam ifade etmiyor. Değiştirmek istiyorum da x, x yer değiştirecek. Şimdi iki türlü çözüm yapabiliriz. Birincisini direkt el yordamıyla bakın x'in x'in hangi kuvveti dokuz x'tir? Dikkat edin bakın x'in hangi kuvveti dokuz x'tir? Hangi kuvveti? X'in hangi kuvveti dokuz x'tir? Neymiş o? Logaritma. Evet. üç tabanda x. Bakın x'in üzerine bu kuvveti yazarsanız bu olur. Bu cümle onu anlatıyor zaten. Fark ettiniz mi? Peki bu ne demek? Çarpmaya döner. Logaritma x tabanında dokuz artı logaritma x tabanında x. Bu da logaritma üç tabanında x olur. Bu da üçün karesidir. Başa iner. iki logaritma x tabanında üç artı bu zaten bir. Bu da logaritma üç tabanında x oldu. Buna a dersem ne olur burası? Burası iki tane bir bölü a olur. Yani iki bölü a artı bir eşit a. Şimdi her tarafı a ile çarpın. Şurada devam edeceğim. iki oldu bu. Bu a oldu. Bu da a kare oldu. Doğru mu? Bunu da bunu da bunu da aynı. Çok yaptık bunu.
A kare eksi a eksi iki oldu. Çarpanlar eksi iki artı bir. Yani burası a eksi iki çarpı a artı bir sıfır. A buradan ya iki ya da eksi bir oldu. A neydi? Şuna a demiştim, unutmayalım. üç tabanda x, üçün karesi dokuz, x buradan dokuz çıktı. Buradan da yine kimdir bu eksi bir olan? Logaritma üç tabanda x, ona a demiştim. üç üzeri eksi bir x'tir. X üç üzeri eksi birden bir bölü üç. Cevaplarımız bir bölü üçe dokuz. Yani basit bir yorumla bunu indirebiliyoruz. Ama genelde şunu söylüyoruz öğrencilerimize. Diyoruz ki hani ikinci olarak x logaritma üç tabanda x eşit dokuz x ya. Her iki tarafı da hem burayı hem de burayı logaritma, en çok gördüğüm sayı hep üç ile alakalı olduğu için üç tabanını alın. Aynı etki yaptık. Şimdi bu kuvvet artık başa inebilir. İnsin arkadaş. Logaritma üç tabanda x başa indi. Ne kaldı geriye? Şu yeşil kısım kaldı. O da logaritma üç tabanda x oldu. Bu da toplamadan logaritma üç tabanda dokuz, logaritma üç tabanda x de ayrılır. Bakın dikkat edin. Artık buna a diyebilirim. Gördünüz mü? A dersem ne olur? Burası a kare. Burası zaten iki. üçün hangi kuvveti dokuz? iki. Bu da a. Gel buraya a kare eksi az öncekinin aynısı oldu. Bu da a eksi iki çarpı a artı birdi, hatırlayın az önce. Demek ki a buradan ya iki ya da eksi bir oldu. A neydi? Kime a demiştim? Şuna. Logaritma üç tabanda x. Ya demin yaptığımla bu aynı şey. üçün karesi x buradan dokuz. üç üzeri eksi bir x buradan bir bölü üç. Demek ki cevaplarımız şu ikisi oldu. Pekala. Demek ki o birinci yolu bir daha hatırlatayım. X'in, o zaman buraya yazıyorum. Hangi kuvveti şu üstünde duruyor? dokuz x'tir. Direkt bu hale getirebiliriz yani. Direkt bunu da zaten çarpmadan dolayı toplama diye ayırıp çözebiliriz. Pekala. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.